Herkese selamlar arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Wolfenstein The New Order serisine başlıyoruz. Blazkowicz karakterine can vereceğiz bakalım. Baltık Denizi, Almanya kıyıları bin dokuz yüz kırk altı. İşemeye savaştayız dayı, savaşta. Ne işemesine gideceksin? Sen tuvalete gideceksin diye biz başka bir yerlere gideceğiz şimdi. Arkadaki uçuş bölgesinin motorun altındaki yakıt kelepçe atın çabuk. Şunu bağla, şunu bağla, şunu bağla. Bağlayalım, bağlayalım. Elimiz kolumuz yandı be kardeşim be. Yürü, Allah kahretmesin. İyi iş becerdin yüzbaşı. Yüzbaşına yakıt şeyini temizlettiriyorsunuz dayı. Hoba. Biz burada kilitli mi kaldık? Harita güncellendi. Sıkı tutun, kargo kapağını açtım. Düşüyoruz mu? Gevşet. Gönder dayı, gönder, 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 gönder. Lan şunu kaldır, düşüyoruz lan Fergus. Muhteşem. Oo. Fergus. Uçağımız açıldı. Neler oluyor? Bomba geldi, bomba Fergus. Her şeyi de ben ederim. Ne diyoruz yine ya? Patlatıyorum Fergus, sakin ol. Hadi bakalım. Atmaya geldik. Patlat, patlat, patlat. Düşür şunları. Oo. Vur, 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 vur geç. Patlatıyorum, patlatıyorum Fergus. Her yönden saldırıyorlar diyor. Kaç kişi diyor. Saldırırlar tabii. Patlat, patlat, patlat. Yar geç şunları, yar geç.
Savaşa geldik. Ver ayarı, ver ayarı. Aa, hoppa. İşte bu. Ölüm tekrar kapıda. Adam oluyorum. Yavaş lan yavaş. Öldük. Oğlum daha oyun başlamadan nasıl öldük? Hadi bakalım. Oynat bakalım.
<laughs> You're still breathing, you chummy bastard. You're tough as they come, you know. <laughs> Jesus Christ. Mayday! Vulture one, come in, Vulture one.
Akbaba ver cevap ver. Oğlum sen dalga mı geçiyorsun Fergus?
You're playing at your ass, can't you?
Ver lan biraz daha ver.
Nine, this is Vulture.
Can versen oğlum.
He's off. Negative, Vulture one. Got a serious case of ambush. You'll need to shuffle out of formation and you need to make room, Fergus. Affirmative, Randall.
Oğlum Randall.
Blazko, retract the radar. Pull the handle up there by those flashing lights.
Hangi golü çekeceğim? Hani nerede radar golü? Ver şunu eleman. Çok geç diyor.
I see smoke coming off your rudders.
Benlik bir şey yok Fergus.
Your freeze ailerons are done. Yeah, this thing handles like a concrete bridge. Thanks, Fergus, for the...
Fergus teşekkürler her şey için.
Condor nine, come in,
Düşüyoruz.
That's a troop transport. Condor nine, come in, come in, Condor nine.
Oğlum uçuyor. Çek lan kendine doğru. Şunu çek kendine doğru.
Who's this? Private Wyatt! Airborne!
Fergus aldı.
Listen up, pay close attention. Now, you see the pilot's wheel?
Pilot tekerleği görüyor musun diyor. Ya sonra
Grab it as hard as you can with both hands and pull it.
düşüyoruz.
Don't turn it, mind you.
Fergus şunu hallet Fergus.
Pull it towards your chest. Okay, sir. I think it's working! We're leveling out! Okay, Private Wyatt, I need you to do one more
Helal lan. Helal lan.
Have a man
Düzelttin lan şu yumurta.
You are getting visitors. Roger that, sir!
Yan kapıları aç diyor oğlum.
Get the cockpit door open. You're gonna have to hold it open. Then follow.
Açtım.
Ready?
Hazır mısın? Neye?
Here we go!
Oğlum nereye gidiyoruz yavrum? Fergus bizi bitirdin Fergus. Oba! Tutun lan, tutun lan.
I've got you.
Yakaladım. Eyvallah dayı, Allah razı olsun Fergus yakalamış. Oğlum tutun yavrum şuna. Tut lan, tut lan.
Blazo gidelim. Adamların her tarafı skor kaç kaç yüzbaşım. Yüzbaşını ettirdikleri işe bak. Ya batarız ya çıkarız evlat. Helal lan. Blasco. Anlıyorum efendim. Gidelim Blasco dedi bu çocuk bize. Ne lan bu? Canları ver oğlum, canları ver. Nereye gidiyoruz biz ya? Dümene sen mi geçtin yine? Ne oluyor oğlum? Akbaba baş. White kaldır. bir iki üç. Şu çocuğu yerden kaldır. Kaldırın kalk lan. Oğlum savaş değil. Senden mi uğraşacağız? Düşmanlarımız uğraşacağız. Kalk git lan buradan. Şimdi daha iyiyim diyor. İlla ki bir tokatlamak lazımmış ya. Şamarlayınca olanlar kendine geldi. Onun uğradığını. Fergus yavaş kullan yedim şunu. Şimdi size durduran yoksa Fergus. Blasco. Anne çantasını kapacağım oğlum. Çantayı kapamadan gitti.
It's the break of dawn. July
bin dokuz yüz kırk altı şafağı.
sixth. Everything has gone to shit. The Nazi war machine is advancing at an astonishing rate. We can't catch up. Tactics are failing. Outclassed and outgunned.
Uf.
No one knows why. People are getting desperate. Not me.
Ben hariç.
Here to see an old friend and settle a score. Turn this thing around.
Var ol lan yiğidim. Allah. Ananı avradını. Nereden kaçacağız? Fergus. Orada kim? Ben varım Fergus, ben ben.
Fergus, what's your...
Fergus.
Blazkowicz, we've got the skitters in bad ways over here. Trapped inside an aircraft while some kind of armored hell beast is trying to fucking eat it. No joke.
Oğlum siz mi mahsur kaldınız? Ben de mahsur kaldım Fergus.
Get wreckage.
Ver şuradan ayarı.
Hey, Private Wyatt, flash your lights. Uh, Blazko, can you see the light?
Işığı görebilirim. Görüyorsun.
Wyatt, turn off the light, turn it off.
I see it.
Işık dikkatini çekiyor bu hayvanların.
What can I do for you?
Hayvan mı robot mu ne bu ya?
Utterly fucking trapped in here. But if you could access a cockpit turret on this here aircraft, you might be able to kill the beast.
Oba.
Regular small arms sure don't work for bugger all.
Normal silahlar zırhını işlemiyor.
Just keep your head down below the surface. You should be all right.
Good plan, Fergus. Coming to you.
Güzel plan Fergus. Sana doğru geliyorum. Yüzbaşına ettirdikleri işe bak. Ne oluyor lan? Oba.
Kaçtık eleman. Oba.
Beast Dead's head.
Yamuk.
Should have killed that.
Dead set. Seni geberteceğim Dead Set. Beni kepaze ettin buralarda Dead Set. Koca yüzbaşını. General Dead Set. Yüz oğlum yüz. Hızlı hızlı yüz. Onun avradını. Yavaş gel. Yürü oğlum. Aferin yavrum. Güncellendi. Oba. Babanız geldi aslanım. Siz de yuslar sizi. Var mı daha koç? Bıçağıyla nacığıyla koşuyoruz ya buralara doğru.
All right, listen up.
Hallettim Fergus, hallettim.
Nest in those trenches over there. We cannot advance a unit without being slaughtered. So, I want you to make your way over into those trenches and take the nest out. Just run as fast as you possibly bloody can, straight up the middle. We'll lay down
Oğlum koşamam ben, daha yeni üç metre, üç kilometre yüzdüm. üç metre neymiş ya? Al şunu.
radio updates from out in the Right, lads, be ready to lay down suppressive fire.
bin dokuz yüz kırk altıda kulaklık varmış emme. Güzel. Ateşe karşılık veriyoruz. Hazırlıklı olun. Oba. Koş, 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 koş. Kardeşim nasıl koşacağım ben? Kafama gözüme her yerime. Böğrüme vuruyorlar. Ne oldu? Zırh aldık. Gelin lan köpekler. Kaç.
Top job, Blazko. We'll need a respite. I've enough troubles with that walking Nazi
Canları ver eleman, canları ver.
bloody stumper. Now, try to find an entrance to the cliffside bunker. There are two cannons up there I need you to eliminate. I'll take a unit to block the breach out towards the compound. All right, listen up, people. Captain Blazko
Yavaş gel.
moving out, and you will show him the courtesy of not getting yourself either shot or killed by the stumper.
Çıkarın lan kafanızı. Kelle almaya geldik. Oba.
Glasgow.
Kelle almaya geldik demedik mi biz, şaka etmiyorduk aslanım.
Small amplifier is utterly useless on that thing. Try.
Öldün mü koç? Oba! Bir dakika, kafana mı vuralım eleman? Kaç. Kaç kaç kaç. Oğlum bomba niye patlamadı lan? Kardeş şuraya bomba at. Ha. Ver oğlum sağlığı mağlığı her şeyi ver. Ver bombaları bombaları her şeyi ver aslanım benim. Orada. Gelin lan aslanım. Uç uç. Uç. Amına. Korktuk be kardeş. Ne oluyormuş? Şu itinizi köpeğinizi çekin benim üzerimden. Aslanım. Allah. Şunun üzerindeki zırhları, köpeğin üzerindeki zırh bile Nazi köpeği. Nazi'nin itler sizi. Dayılık yapmayacaksınız oğlum.
Can't deal with them itself.
Savaşta bize mi şekil yapıyorsunuz?
Geber lan köpek. Geber lan it. Oba! Bomba yok mu aslanım? Hop ananın oldu. Şimdi burayı da patlattık. Komutanları ortadan kaldırır. Yeni görevimiz açıldı. Yürü lan teneke. Oba! Yakaladık. Son anda yakaladık. Silahın mermilerini mermilerini al yiğidim al. Bu köpeklerin her şeyini al. Gelin lan buraya köpekler. Oo. Neyle ateş ediyorsun dayı? Topla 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 topla. Şimdi bunu aldık. Ne edeceğimişiz bunu? Buna ver bakayım koç. İyi de burada hiçbir şey yok ki.
Yarım saattir ben de bunu arıyordum. Kaç. Ver bakayım go, şurayı bir darayalım.
Blazko, those two cannons are perched on the upper levels of the cliffside bunker.
Ah, silah senin üst kattaki etkisiz hale getiril.
You have to put them out of commission.
Tamam, getirelim hocam. Gelin lan buraya deyuslar. Kendinizi mi geberttireceksiniz bana? Oo. Her taraf adam, her taraf adam. Sen şunu bana ver bakayım dayı. Abi bunları yüz kere mi vuralım ya? Duruldunuz mu aslanım? yüz bir mermim kaldı. Ne oldu lan Deuslar? Bunda on iki tane kalmış. Şimdi ne edeceğiz? Büyük bir ihtimal. Allah Allah. Haydi kızım. Geberin lan. Hoba, mermi bitti.
Geber lan geber.
Okay, Blazko, we made it past the stopper. Getting nearer to the cliff wall directly below Death's Head's compound. Gonna take a lot of fucking rope to climb up there.
Halat aldık. Tamam, tırmanacağız bir şekilde. Ayarı vereceğiz. Halat sizde kalsın. Şimdi bir yukarı. Oba! Bomba geldi. Yine bomba geldi. Gelin lan buraya deyuslar. Öyle sıkmaya benzemez aslanım. Çıkar çıkar verin kafanıza. Çıkardan oldu kaç. Siz deyuslar.
Hey, that's very good, Captain, but there's one more cannon further up still firing at our bird. We started climbing the cliff wall below the castle. Hurry up and meet us at the top.
Acele et, yukarıda bizi karşı. Patlat oğlum, patlat şunu. Ver ayarı. Patlat. Çık. Ateş edecek bu. Kaç. Ateş etti. Oo. Hala ediyor.
Was that you annihilating the stomper, Captain? That is some fine shooting.
Fergus sakin ol yiğidim. Geleceğiz dedik. Konuşup durma Fergus. Hepinizi geberteceğim. Sakin olun gencolar, sakin olun.
Oo. Lan size sakin olun demedik mi lan? Koş Fergus koş. Fergus demişim. Blazkowicz. Ne oldu lan Deuslar? Şunu bana bir ver şu aleti bir. Geber lan köpek. Muazzam yüzbaşı. Yüzbaşı her şeyi yapsın birader. Fergus sen otur. At lan. Kaç. Benim ağır makinalıyı ver bakayım benim bebeğimi. Geliyorum lan. Savaş değil barış ama siz savaş tercih ettiniz. Geberin. Ananı avradını. Lan. Ey köpekçik. White. Yakala. Oo, var olan White. İyi misin yüzbaşı? Yürü lan yüzbaşı, kalk Blazkowicz. Er White. Tut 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 tut.
Pay attention, beer boys. This has all turned from a goose hunt to a stick-up job.
Dikkatli dinleyin çaylaklar. Bu işi yapmak avından çok soygun işini.
Behind us now is a second pillar of the German army.
Hadi bakalım.
What are you doing, you puppet master?
Ne diyorsun oğlum? Yine yavaş yavaş gel.
Work to do. Well, crazy and dedicated. Welcome to the war. Take over, Private.
Şunu asker.
Now, General Deathshead is nearer to us now than he's ever in years.
General Deset. Her şeyin arkası bu. Başı bu daha doğrusu arkadaşlar.
And that's the job, Private. Be sure to mind that blade.
Bakalım. Buna kadar geleceğiz.
We eliminate the general, we cut the head off the Kraut war machine.
Halledeceğiz.
If we don't, they're gonna have us for breakfast.
Ortadan kaldırırsak değil, kaldırmaya geldik buraya dayı.
All right, kid.
Sir, my eyes are watering, and I think I'm gonna be
Bu oğlan yine sapıttı ya. Tokatladığımız çocuk değil mi bu ya?
It's just nerves. Let me teach you a trick.
İki, tot, iki daha tokatla şunu Blazkowicz.
Count to four.
Nefes alıyor arkadaş ya. Burası terapi merkezi mi ya?
All in.
Savaş değil, savaşta.
Having our ass tanned by some Nazi mutant fucking Frankenstein. So we ready then, lads? This time, we get the job done.
Hazırız millet. Hadi bakalım, let's go. Şimdi gidelim.
Go!
Are you lazy or wee roasted? This is a war, not a fucking Sunday church walk.
Tembel misin yoksa ödük? Ödük bu ödük.
Come on.
Hızlı hızlı yürü.
A good team.
İyi bir ekip.
Like father and son.
Captain Blazkowicz, Gates, Benson, your job is simple. Climb up this wall, get inside, locate the control room for the door and open it for us.
İşiniz basit. Çok basit aynen. Duvarı tırmanacağız.
You see any Nazi firearms, you take them. Bound to be better than ours. The rest of us will cover you from down here. Now, once the door's open, we get inside, we work our way up through the building, we meet up again on the top floor.
Hadi lan konuşup durma hadi lan.
Death's head, and we shoot him in the head.
Dasatı kafasından vuracağız. Helalin var delikanlı. Evet arkadaşlar, burada duralım. Birinci bölüm bu olsun. İkinci bölüme tekrar görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.